Nereye geldi? Sakın benim babam peygamber beni kurtarır diye sakın Allah'a karşı kusur etme. Yarın mahşer gününde ben bile seni kurtaramam. Ya. Bak Ramazan geçti. Her Ramazan'da mukabele okuyoruz. Anlamına baktığımız yok. İşte sıkıntı burada. Her cuma akşamı Yasin okuyoruz. Bir kere de anlamına bakalım. Bak neler var içinde. Kur'an'ın kalbi bak ya, bir şey olmaz, korkma. Bak bakmıyoruz, bakmadığımız zaman. Nuh Aleyhisselam hanımını kurtaramadı. Lut Aleyhisselam hanımını kurtaramadı. Nuh Aleyhisselam oğlunu kurtaramadı. İman öyle bir şey. İman ki o cevher ya Rab ne büyüktür. İmansız paslı yürek sinede yüktür. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de iman etmeyenlere Nuh Aleyhisselam'la Lut Aleyhisselam'ın hanımlarını bize misal veriyor. Tufan olduğunda, tufan başladığında inananlar gemiye bindi. Değerli müminler, Nuh Aleyhisselam'ın oğlu çıktı bir dağın tepesine. Oğlu Nuh Aleyhisselam dedi ki, oğlum gel dedi. Bugün kurtuluş yok. Onlar çünkü kalbe mühürü vurdu Allah-u Teala. Allah kalbini mühürlüyor. Üç cumayı mazeretsiz olarak, keyfi, ehli keyif olarak kılmayanın Allah kalbini mühürlüyor. Bak, o inananları gemiye aldı Nuh Aleyhisselam. Müşrik de olsa, kafir de olsa dünyada onlarla iyi geçin diyor Allah-u Teala. Lokman suresinde. Şimdi biz ufak şeyden hemen ayrılıyoruz. Bir evlendiklerini duyuyoruz. 3 ay sonra ayrılmışlar. Niye? Söz vermişti. Sonra Allah-u Teala onu uyardı. Yani küfrün karşısında kesinlikle İbrahim'in sünnetine hakaret varsa orada dik duracaksın değerli müminler. Bu duygu ve düşüncelerle değerli müminler toparlıyorum. Vaktimiz geldi. Rabbim bizleri sırat-ı müstakimden ayırmasın değerli müminler. Gerçek manada imanı bizlere nasip eylesin. Yani ben öldükten sonra, kabre girdikten sonra bana faydası olmayan dirilişte, haşirde, mahşerde, sıratta bana faydası olmayan imanı Rabbimden istemiyorum. Beni kurtaracak iman. İçine zerre kadar da dahi olan olsa şirk karışmamış imanı Rabbim bizlere nasip eylesin. Çünkü şirkin affı yok. Değerli müminler, kural koymasın. Vay anasını be! Allah'ın mülkünde yaşa, kural koymasın. Öyle bir şey yok. Kuralları Allah koyar. Değerli müminler, namazı tarif edeceğim, namaza gideceğim inşallah. Evet, Ramazan bayram namazını senede iki defa bayram namazı kıldığımız için tarif edelim değerli müminler. Niyet ederken hep beraber niyet ediyoruz. Allah'ım niyet ettim. Üzerime vacip olan Ramazan bayram namazını kılmaya diye. Acele edelim, tekbirleri kaçırmayalım. Biliyorsunuz tekbirler vacip, çok önemli. Arka taraf biraz acele edelim. Ağırdan alıyorum. Arka taraf acele edelim. Evet, biraz daha acele edelim. Arka taraf sessizlik olduktan sonra başlayalım. Tekbirleri kaçırmayalım.
أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر.
İbadet halinin sevince dönüştüğü gün. Allah'a kulluk görevini iman şuuruyla yerine getirmenin mutluluk ve huzur günü değerli müminler. Bayram bir ay boyunca süren açlık ve susuzluğun sona ermesinin sevinci değil. Bilakis bir ay boyunca devam eden sürekli ibadet halinin Allah'ın rızasına uygun şekilde gerçekleşmesinin sevinci ve güzelliğidir değerli müminler. Efendimiz yine buyuruyor, yalan söylemeyi ve yalan iş görmeyi bırakmayan bir kimsenin yemesine, içmeyi terk etmesine Allahu Teala itibar etmez. Oruç bir kalkandır. Oruçlu kötü söz söylemesin.
صلوات. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب.
Dayı, bayram mübarek olsun dayı.
Buyurun cenaze namazına.
Dayı, bayram
Hoş geldiniz. Sağ ol. Hasan Ali, hoş geldin yavrum. Oğlum, Melih Bey, hoş geldiniz köyümüze. Hoş geldiniz arkadaşlar. Aa, Emir Bey de buradaymış. Cemal, şefim. Ne kadar var? Nasip, nasip.
Mustafa abi hoş geldin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Bütün herkese hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar. Bayramlar. Tahsin Bey, hoş geldiniz. Şunlar ne?
Bayramınız bayram olsun beyler.
Dayısı, iyi bayramlar dayısı.
İyi bayramlar, iyi bayramlar.
Ahmet abi yakıyorsun gene be. Gene yakıyorsun ya. Murat abi, iyi bayramlar. Ben uzaktan bayramlaşıyorum böyle. Pandemi var biliyorsunuz. İyi bayramlar. <laughs> İyi bayramlar, iyi bayramlar. İyi bayramlar arkadaşlar.
Amin inşallah. Hayırlı bayramlar kardeşim.
Bayramlar.
Onunla çıkarım, onlara artık giderim.
Evet, en minik cemaatimiz buydu galiba. İyi bayramlar arkadaşlar. İyi bayramlar yavrum. <laughs> Oo Gökçe abi. İyi bayramlar diliyorum. Abi rahatsız olma ya. Rahatsız olma lütfen. Nasılsın, iyi misin? Allah iyilik versin. Şövalye Ahmet amca, iyi bayramlar. İyi bayramlar sana. Yap bakayım Mustafa abi bir daha. Ay maşallah.
Aynısı çıkar.
Sağ ol kardeşim, sizin de bayramlar. Sağ olun abiler, sizin de inşallah. Görüşmek dileğiyle abicim benim. İyi bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar abicim. İyi bayramlar, iyi bayramlar arkadaşlar. Gençler iyi bayramlar. İyi bayramlar başkan. Ömer'im hoş geldiniz, hoş geldiniz. Yakup abi. Bak, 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 bak.
Dayım takviye etmiş.
<laughs> Ömer abi.
Pazar günü.
Gencecik adam oturuyor. Çıktı herhalde.
Aynen öyle. Hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. İyi bayramlar. Sağ ol kardeşim, hoş geldin ya. Hasan Ali, iyi bayramlar.
Bu nasıl bayram? Boğaz mı kurudu?
Nasıl bir bayram?
Selamlaşma bitti.
Bitmez. Davut abi hoş geldin. Aleykümselam Yücel abi, hoş geldin. Adaş hoş geldin. İyi bayramlar, iyi bayramlar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz gençler. İyi bayramlar gençler. Memoli, sen selam verir be. Çok ayıp. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Evlat, hoş geldin yavrum. Sağ ol, sizin de, sizin de. Alın. Hocam nereye koşuyorsun? Nereye koşuyorsun? Cenaze namazına mı?
Hasan Bey, <laughs> peki Hasan Bey hocası de heyecandan de, bayram namazı cenaze de ayrılıyor de.
Şu an kayıtta sen söyleyeceksin söyleyeceğini.
Tamam işte ayrılıyor. Kusura bakmayın. <laughs> Cenaze, bayram namazı diye cenaze namazı söyledim.
Olur hocam, dil sürçmesi, dil sürçmesi.
Yok anlamadım. Çünkü emekli olurum o yüzden.
Ömer, oo, hayırlı olsun, hayırlı olsun. Tahsin kardeşim hoş geldin. Bitti. Orası mezarlığın oraya.
Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin ve ya Hayran Nasirin. Ramazan boyunca okumuş olduğumuz bu mukabeleleri dergâh izzetinde kabul ve karin eyle ya Rabbi. Amin. Asıl olan ecrü mensuatı evvelen bizzat Haci Kainat Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem mübarek ruhu şerifine tarafımızda fakirane, acizane fakat halisane hediyelikten vasıl eyle ya Rabbi. Amin. Ayrıca Peygamber hanedânı, ashab-ı kiram, ensar ve muhacirin, tabi'in, tebe tabi'in, müfessirin, muhaddisin, şühedanın, ulemanın da ruhlarına ayrı ayrı hediye ikram eyle ya Rabbi. Amin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin annesinin, babasının, ehli beytinin, zevcelerinin, <clears throat> itikatta ve amelde mezhep imamlarımızın, Piranın, Sadat-ı Kiram'ın, üstadlarımızın da ruhlarına haberdar eyle ya Rabbi. Amin. Şu an burada amin diyen mümin kardeşlerimizden, bizlerden anne eyle, hissedar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, köyümüz kabristanlığından meftun bulunan ehli iman ve ehli İslam'ın, civar kabristanlıklardan meftun bulunan ehli iman ve ehli İslam'ın ruhlarına hediye edip ruhlarını haberdar eyle ya Rabbi. Amin. Okunan Kur'an-ı Kerim'in nuruyla kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Ben biliyorum buralardayım ya.
Olmaz. Hazır yakalamışsan al helalini. Yaklaşık 18 yıl köyümüzde görev yaptık. Biz de bu yörenin çocuğuyuz. Ben sizden razıydım. Razıyım. Allah da sizden razı olsun. Amin. Hiçbir problem yaşamadım. İleri geri konuşanlar oldu ama kesinlikle hiçbir problem yaşamadım. Bundan sonra inşallah 38 yıl oldu. Daha serbeste atayım kendimi. Hizmete devam. Ölene kadar durmak yok.
Evet.
Ama hactı, umreydi, daha belli değil. Yurt dışıydı. Durmayacağım yani. Durmak yok. Hakkınızı helal edin.
Her zaman köyümüze gelirsin.
Benden yana helal olsun. Lillahi Teala. Fatiha.
Hemen buradaymış ya maşallah.